Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar, selamun aleyküm. Şimdi inanılmaz bir videoyla yine karşınızdayım. Çok güzel e, bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. E, buradaki taramamızın amacı e, düşeni kırıp e, işlem hacmi beş günlük işlem hacminin e, üstünde olan şirketler. Yani kısa vadede de al vermiş ve orta ve uzun vadede trendini yukarı kıran şirketleri bulmaya çalışıyoruz. Yani bir yatay trend varmış ya da bir düşen trend varmış. Bu son işlem gününde o yatay trendini, o düşüş trendini bitirip yeni bir yükseliş trendine dük olan, düşeni kıran şirketleri gösterecek ve bunun nihayetinde bu veri akışından kaynaklanan beş günlük işlem hacminin de üstünde olan şirketler, yani hem teknik anlamda hem de formasyon anlamda al veren şirketleri bulmaya çalışacağız. Buraya baktığımızda on beş tane şirket, buradan bir tanesini çıkardığında on dört, bir tanesini daha çıkardığında on üç, bir tane daha çıkardığında on iki. Bankalar var mı başka bilmiyorum. Hemen şöyle bir teknik olarak bakalım Adel'de var mı? Şunu herhalde günlükte görmüş. Günlükte şunu çekmiş, şunu çizmiş galiba bizlere. Demiş ki arkadaşım bak burada ufaktan da olsa ben kırılmış gibi duruyorum. O yüzden e, bana dikkat edin demiş. E, hemen şuradan aslında bakalım. Burası bizim için önem arz edecek. Evet, Adel'e bir bakalım. Ha, şuradan almış büyük ihtimalle. Günlük grafikteymiş. Şuradan almışsa şurada kırılmış gibi duruyor. Şuradan alsak yine her türlü kırılmış gibi duruyor. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü temasta kırılmış. Burada geri çekilmelere karşılık olarak teknik analiz diliyle konuşuyoruz. Burada özellikle üç yüz dört yüz elli yedi seviyeleri bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkacakmış. Şimdi burayı gördük. Akyeho burada da herhalde şunu göstermiş bizlere. Ee, şuradan almaya çalışırsak burada zaten iki üç gündür düşeni kırmış. İşlem hacmi de bir önceki beş günlük işlem hacmi ortalamasının üstündeymiş. Şurada çok güzel bir sıkışlam, sıkışma meydana gelmiş. Birinci tavan ikinci tavana yakınken dönmüş eksilere, eksi dört, eksi beşler, sonra kapanışı artıda kapatmış. Bir önceki günün üstünde kapatmış ve bugün de sanırım herhalde büyük ihtimalle tavan olmuş.
E, Cante'ye bakalım. Cante de burada e, bugün e, tavan olmuş. E, gelen kap haberi çok önemli bir kap haberiydi. Şöyle baktığımızda büyük ihtimalle şuradan almış. Burada da çok güzel bir sıkış, e, sıkışma meydana geldiğini görebiliyoruz. Şöyle aldığımızda şunu görmesen de olur. E, şöyle hemen biraz daha da aşağı alabilirsin bunu. Evet, burada çok güzel bir sıkışma gerçekleşmiş ve bu sıkışmayla beraber olumlu bir haber akışı, olumlu haber bakışıyla beraber buraya baktığımızda şirket tavanla kapattığını, tavanla açıp tavanla kapattığını görebiliyoruz. Dirit varmış. Dirit de e, herhalde yine aynı şekilde buradan görmüş. E, burada da yine bizim dediğimiz şekilde gerçekleşmiş ve taramada yerini bulmuş. Bu da tavanla kapatmış. Egepo, bu da e, biliyorsunuz ki e, kılçıksız e, adlı videomuzda sürekli bahsettiğimiz şirketlerden bir tanesiydi. Şimdi buradan aldığımızda e, şöyle birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve üçüncü temastan sonra dördüncü temasta kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde nereden çizersen çiz şirket şöyle bir görünümün içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bugün yine o da tavan kapatmış. E G O'ya baktığımızda bir hazırlık içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Burada da bir formasyon eğilimi içerisinde. E, bu formasyon kırılır ise büyük ihtimalle yarın ve yarından daha yakın bir günde e, şöyle bir kırılım gerçekleşir ise şöyle bir çekelim. Çok güzel. Yani özellikle bunu iki üç saatlike alır isek yirmi dakika olabilir. Şuradan geçelim ya. Evet. Şimdi burada görüntü çok güzel. Yani şuradan çeksen olur. Tamam. He, buradan görmüş. Birinci temas iki, üç, dört, beş, altı, yedi burada teması görmüş. Şurada son mumla beraber teması görmüş. Biraz daha böyle altı saatlik grafiğe bakalım. Burada çünkü çok güzel bir görüntü var. Bu görüntüyü sizlere göstermeye çalışmak isteyeceğim. Şurada bunu da farklı bir renkle yapsak daha güzel olacağını söyleyebilirim. Şuradan da aldığımızda evet şurası kırılırsa hatta şurada çeksek daha sağlıklı olacak gibi görünüyor. Yani şöyle bu şirketin de sekiz virgül elli seviyesi, hatta buradaki zirveye doğru sekiz virgül altmışlara kadar gidebilme ihtimali var. Şayet bu yükseliş kırılım gerçekleşir ise buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş günlük fiyatın üstünde olduğunu yine görebiliyoruz. Ama net bir yükseliş demek şu an doğru olmaz. bir, iki, üçüncü temas belki aşağı buradaki temasa yedi virgül yirmi altıya kadar da geri çekilme ihtimali yüksek olabilir. Ne zaman ki e, yedi ellinin üstünde kalıcı bir şekilde kaldığını ve işlem hacminin arttığını görür isek burada e, yine yükseliş trendinin içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Buradaki görüntü gerçekten bir saatlik görüntü çok güzel. E G O'ya baktığımızda buradan görmüş galiba. Burada şirket ciddi yükselmiş ama günü negatifle kapatmış hemen hemen. üç aşağı beş yukarı stabil de kapatmış olabilir. Garam varmış. Bunlara bakmaya gerek yok. O kırmış ya namussuz. Eyvallah kırmış. Güzel kırmış. Bankalar ya bu borsanın yükselmesi demek bankaların yükselmesi demek. Aynı birbiriyle doğru orantılıdır. Burada e, Kozal varmış. Kozal'da da yine buradan aldığında bir kırılım gerçekleşmiş. Bu kırılımın sağlıklı olabilmesi için yirmi beşin üstünde atması gerekiyor ki şirket böyle artık tarihi zirvesine otuz otuz beşli seviyelerine gidebilsin. Altının yükseldiği bu zaman dilimi içerisinde İpek, Koza ve Kozal şirketleri yani üç tane kardeş e, elbette olumlu etkilenecektir. Bu tarafı da elbette ne yapmak gerekiyor? E, göz önünde bulundurmak gerekiyor. Tabi bunların yanında ODAŞ'ı da ekleyebilirsiniz ama e, Canter'in haber akışı e, Canter'e daha fazla yarayacağını söyleyebiliriz. Mazhar Zorlu Holding'e baktığımızda burada da yine bir kırılım gerçekleştiğini görebiliyoruz. Hatta burada da Ek G O'daki görüntüyle aynı görüntü söz konusu. Bu sadece daha belirgin olduğunu, daha olgun olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine böyle özellikle bir, bir saatlik, iki saatlik grafikte daha temiz bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kanal boyu kadar yani on on beş, on, on bir T L seviyesi teknik analize göre hedef fiyat olarak karşımızda. Burada da Sanel varmış. Sanel de çıkmış. Geç bunları abi. Soktaş, Soktaş. Evet. Yani böyle spekülatif hareketlerde bulunan şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Türk İlaç'a baktığımızda evet, e, ilaç sektörü güzel dedik, iyi dedik. E, şirket zaten böyle baktığımızda on sekiz T L'lerden on bir T L'lere kadar temas etmiş. E, adil midir? Elbette finansal tablolarına bakmak gerekiyor. Şöyle baktığımızda kırılım gerçekleşmiş. Alsana kısa vadede yükseliş yapabilme ihtimali yüksek olan şirketlerden e, bir tanesi. E bu gerçekleşir gerçekleşmez mi bilmiyorum elbette ama şuraya baktığımızda buradaki kanal boyu kadar yani on altı on yedili rakamlara doğru gidebilme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Başka bir taramamız var mı? Şöyle e, bir dük daha vardı sanki. Ee, Önceki işlem günü, son işlem adedi, trendini yukarı kıranlar. Evet. Şimdi trendini yukarı kıran şirketler de bizim için önem arz edecektir. Burada e, şirketin e, bir e, trendi var, bir kanalı var. O kanalı kırmasına yakın seviyelerde olan şirketlere bakacağız. E, bunlar da zaten üç aşağı beş yukarı baktığımızda aynı şirketler var. Adel'e baktığımızda Adel vardı zaten bir önceki taramalarımızda. Cante varmış, kırılım gerçekleşmiş, yükseliş eğiliminin içerisinde. Dirit var, Egepo'yu biraz önce gördük. Yükseliş trendinin içerisinde olan şirketlermiş. Ege'ye baktığımızda e, burada size söyledim. Burada kırılım gelir ise çok güzel olur. Tadından yenmez. Elbette ki o riski göze alıp yatırım yapmak her zaman daha iyi sonuçlar verebilme ihtimali var. Yani sonuçta biz diyoruz ki sabır kazancı getirir. Burada kırılım gerçekleştiği an itibariyle yedi ellinin üstünde burada e, formasyon devreye girmiş olacağını söyleyebilirim. E G O'ya baktığımızda burada da e, güzel bir görüntü vardı ama son kapanışta gelen satışlarla beraber e, günü elli elli ile kapatmış. İstaş varmış, Kozal varmış. Bunlar e, İsfaş'a baktığımızda tavanla kapattığını görebiliyoruz. Bunlar spekülatif hareketler. E, Kozal'da da görüntü gayet güzel gibi duruyor. Mazar Zorluk, Sanel varmış burada. Sanel'e baktığımızda bu da sipak hareketlerde bulunuyor. E, cezalı zaten. E, yine aynı şekilde üç aşağı beş yukarı e, aynı şirketler varmış. E, bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Yani bunlar yükseliş trendinin içerisinde olan şirketler olarak karşımıza çıkıyorlar değerli dostlar. Şimdi buraya para girişine baktığımızda e, burada e, Garan'da yüz sekiz milyar T L bir para girişi var. E G O'da on altı milyar, e, Y G Y O'da dört milyar, Sanel'de yedi yüz milyona yakın, E G O'da altı yüz altmış altı milyona yakın, e, Mazar Zorlu Holding üç yüz kırk dört milyon, Cante iki yüz sekiz milyon, İcus e, elli iki milyon seviyesinde bir para girişi söz konusu olduğunu da söyleyebiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada bu arada yani böyle kısa orta vadeli değil, kısa vadeli yükseliş trendinde olan şirketlere baktığımızda burada Şişe, Türk Telekom, Tüpraş, Koç Holding, Turkcell, Gentaş, Yapı Kredi Bankası şirketler varmış. Nötr olanlara baktığımızda burada Sabancı Holding'de orta vade trendi yükseliş trendinin içerisindeymiş. Burada yine aynı bu taramayı yapabilirsiniz. Burada orta vade baktığımızda Aselsan şirketler varmış. Uzun vadeli trendine baktığımızda burada bayağı şirketler göz önümüzde bulunuyor. Tırgeo, Ak Enerji, Akıfki, Orge, Alarko, Pegasus, Aselsan, Zoren, Şişe, Burva, Indes, Çelebi, Turkcell, Kontrolmatik, Vestel, Türk Telekom, Tüpraş, Garfa, Türk Hava Yolları, Güleyho, Sabancı Holding, Petkim, Koç Holding, Tav Havalimanları, Yapı Kredi, Gens, gibi şirketler varmış, yükseliş trendinin içerisinde olan şirketler. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.